Efendim merhaba. Daha önce Biden'ın yaklaşık sekiz ay önce bir Amerikalı gazetecilere vermiş olduğu de beyanattan hareketle Türkiye'de fırtınalar kopartıldı. Yani beyanatın verilişiyle sekiz ay var Türkiye'ye yayılması arasında. Fahrettin Altun Bey öyle uygun görmüş. Ama şunu söyleyeyim, bu Fahrettin Altun'un Biden'a Twitter üzerinden verdiği yanıtla Türkiye'nin içine verilen yanıt hiç aynı değil. Dışarıya karşı son derece sevecenler, yumuşaklar, içeriye gelince ise bir kaplan kesiliyorlar ve muhalefete son derece ağır cevaplar veriyorlar. Üstelik de bu konuda muhalefetin bana göre suçu olmaması, zerre kadar suçu yok. Ve muhalefet kendisini paraladı ki yahu hani biz böyle bir darbeye falan taraftar değiliz diye. Neyse o konuda iki kere konuştum. Şimdi konuşmayacağım. Asıl bugün hemen bu Biden'ın söylemiş olduğu sözlerin rüzgarı, fırtınası estirilirken Trump'ın bir açıklaması geldi. Şimdi Trump'ın açıklamasını televizyonlarda tartıştı. Kimisi efendim Trump işte Erdoğan'ı methediyor dedi. Kimisi hayır Trump Erdoğan'ı methetmiyor, tam tersi Erdoğan'ı küçük düşürüyor dedi. Şimdi bakacağız. Şimdi Türkiye-Amerikan ilişkilerine, A B D ilişkilerine baktığımız zaman Amerikan lafı çok doğru değil ama anlaşılıyor böyle söylendiğinde. Türkiye ile A B D ilişkilerine baktığımız zaman Soğuk Savaş itibariyle başlayan bu ilişkiler o günden bugüne kadar devam ediyor. Ve bu devam eden ilişkiler inişli çıkışlı hep de Türkiye'nin aleyhine oldu bu ilişkiler. Nedenine gelince unutmayalım ki A B D bir emperyalist ülke, emperyalizmin temel kuralı gereği yalnızca ve yalnızca bunu kendisine bir ideoloji olarak ve bir büyük strateji olarak belirlemiş olan ülkelerin yalnızca kendi çıkarları var ve her şeyi lehlerine yaparlar. Bu doğrultudan olmak üzere Türkiye'deki unutmayalım askeri darbeleri yaptırmalarını, unutmayalım ki ekonomiyi çökertmelerini, unutmayalım ki Türkiye'deki siyasete müdahalelerini ki çok açıkça söylüyorum, A B D ve NATO Türk dış siyasetine ve Türk iç siyasetine Soğuk Savaş döneminden bugüne kadar hep müdahale etmiştir. Bundan yakasını sıyırabilmiş tek bir siyasi parti, tek bir lider de yoktur. Kim ne söylerse söylesin, bana göre söylediklerinin hepsi eskilerin deyimiyle lafı güzaf ya da şöyle bir şey söyleyeyim, boş laftır. Boş laftır. İşin doğrusu, işin doğrusu net, açık doğrusu budur. Dolayısıyla peki emperyalizme karşı hem muhalefetin hem iktidarın ortak ses çıkarması gerekmiyor mu? Gerekiyor.
Ama bunu başaramıyorlar. Niye? Çok açıkça ifade edeyim yine A B D ve NATO Türkiye'de hep sağcı iktidarlar istemiştir. Hep sağcı iktidarlar istemiştir ve sol öcü gibi göstermiştir. Türk ordusuna sıra gelince diyeceksiniz ki peki e, bu darbeleri Türk ordusu yapmıyor mu? Evet, Türk ordusu yapıyor ama unutmayınız ki Türk ordusu da sonuçta bu ülkenin çocuklarından oluşuyor ve Türk ordusu da sağcıdır. Türk ordusu genellikle bir NATO Atatürkçüsüdür. İçindeki Kemalist unsurların sayısı, ben size bir şey söyleyeyim mi? Bir elin, yani iki elin parmaklarını biraz zor geçer bütün tarihi boyunca. Neyse, onu da bir kenara koyalım. Şimdi bakınız, bu Trump'ın yapmış olduğu o günkü konuşma, yani Fox News'e konuştu. Biden'da biraz eleştirmek, biraz değil, tamamen eleştirmek için yapılan bir konuşma. Fox News, Trump yandaşı olan bir medya kuruluşudur Amerika Birleşik Devletleri'nde. Şimdi Trump'ın sözlerinde şöyle bir bakalım. Trump ne dedi? Erdoğan gibi yabancı liderler birinci sınıf satranç oyuncusu, zehir gibi insanlar. Şimdi bak, Erdoğan gibi yabancı liderler. Şimdi Erdoğan gibi yabancı liderlerden kastettiği kimdir? Avrupa'daki başbakanlar mı? Hayır, onlar kastetmiş olamaz. Neden? Şöyle bir şey söyleyeyim size. Şu andaki Avrupa'daki başbakanlar, Merkel'i kenara alın. Tamamı ama tamamı son derece çapsız ve yeteneksiz. Macron gibi cumhur reislerinden de söz etmiyorum. Zaten onun ne olup ne olmadığı da ortada. Dolayısıyla birinci sınıf satranç oyuncuları dediklerini ben şöyle yorumladım. Putin, Xi Jinping ve de Kuzey Kore'nin lideri Kim? Bu, ben bunları kastettiğini düşünüyorum. Diyor ki ben onların hepsini tanıyorum, hepsiyle işleri iyi götürüyoruz. Şimdi Türkiye'den Erdoğan nokta nokta hepsi. Onlarla başa çıkabilecek zihinsel kapasiteden yoksun bir A B D başkanı olmamalı. Şimdi bunun sözlerini öne sürdü. Yine devam ediyor. Türkiye açısından bundan sonraki süreç bana göre sevinilecek bir, sevinilecek bir husus değil. Bakmayın siz, iktidara yakın medyada konuşanlar ne yazık ki bu kadar hazin bir konuşmaya rağmen Türkiye açısından son derece olumlu metiyeler, düzen sonuçlar çıkardılar. Bak ne diyor? Trump diyor ki, geçen hafta dünya liderleri benden Erdoğan'ı aramamı rica etti. Neden diye sordum. Dediler ki o bir tek seni dinler, bizi dinlemiyor. Bu A B D yüzünden mi diye sordum. Hayır, senin yüzünden, senin kişiliğin yüzünden. Dinleyeceği tek kişi sensin. Çünkü o kişilik bir tek sende var. Onunla anlaşabiliyorsun dediler. Ve biliyor musunuz, bunu herkesin ortasında söylemek istemiyorum ama bu doğru. Ben onunla anlaşabiliyorum, beni dinliyor. Ha, şimdi beni dinliyordan ne kastediliyor ben size söyleyeyim. Bakın, daha önce Obama'nın fotoğrafını hatırlayınız. Elinde beyzbol sopasıyla fotoğraf vermişti. Türkiye'ye bir mesaj gönderdi.
Efendim yine Trump'ın o mektubunu hatırlayın. Trump daha önce göndermiş olduğu mektupta ne demişti Erdoğan'a? Ben daha önce de bunu yaptım, yine yaparım. Bak senin ekonomini çökerttim, akıllı ol diye göndermiş olduğu o çirkin mektubu da hatırlayın ki ona da bir doğru düzgün cevap verilemedi. Son derece yumuşak bir cevap verdiler. Şeyler, iktidardakiler. Muhalefet unsurları da şöyle yorumladı onu. Efendim Er, Trump Erdoğan'ın ve ailesinin işte servetini soruşturacak ya da mali gücünü soruşturacak diye tehdit etti şeklinde ifade ettiler. İşte o günden bugüne kadar ki tartışmaları biliyorsunuz ve bunu yeniden gündeme getirmemin bir anlamı yok. Şimdi bakın bu konuşmadan neyi anlıyoruz? Trump son derece megaloman bir kişilik. Aynı zamanda narsist. Şuraya bakar mısınız? Cümleye bakın. Bu A B D yüzünden mi diye sordum. Hayır, senin yüzünden, senin kişiliğin yüzünden. Dinleyeceği tek kişi sensin. Çünkü o kişilik bir tek sende var, onunla anlaşabiliyorsun dediler. Yani buradan Erdoğan'a metiye mi düzüyorlar diyorsanız tövbe billah metiye falan düzdükleri yok. Tam tersi Trump Erdoğan için çok ağır ifadeler kullanmış oluyor bunu söyleyerek. Şimdi narsist kişiliklere baktığınızda psikoloji kitapları der ki bu narsist liderler için kimisi yapıcı narsist liderdir, kimisi yıkıcı narsist liderdir. Hitler gibi, Mussolini gibi yıkıcı. Trump da yıkıcı narsist bir lider. İşte dünyayı ne hale soktuğunu görün. Oğul George W. Bush'a bir bakın. O da narsist bir liderdi ve o da dünyayı yaktı, yıktı, attı. Şimdi bu geçen Ekim ayını hatırlayınız, Barış Pınarı Harekatı'nın sırasında Trump'ın hani gönderdiği bir mektup vardı. Suriye'nin kuzey doğusundaki bu durumla ilgili olarak mektup aslında Trump yayınlatmıştı mektubu. Şimdi Trump mektupta ne diyor Erdoğan'a? Eğer bu işi doğru ve insani bir şekilde yaparsanız tarih de sizi iyi yazar. Eğer iyi, iyi işler olmazsa sizi sonsuza dek hep bir şeytan olarak görürler. Sert adam olma, oynama diyor, aptallık etme, seni sonra arayacağım. Şimdi Trump'ın söylemiş olduğu bu küstahça mektuba o dönemde de muhalefet yine sert şekilde çıkmıştı. Fakat iktidar, yani Erdoğan kanadı efendim buna sert bir çıkış yapmadı. Trump daha sonra dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı gelin iyi bir anlaşma yapalım. Binlerce kişinin öldürülmesine sorumlu tutulmak istemezseniz ve biz de Türk ekonomisini mahvetmekten sorumlu olmak istemeyiz ve bunu yaparız. Size bunun bir örneğini Pastör Brunson olayında yaşatmıştım. Sorunlarınızın bazılarını çözmek için çok uğraştım. Dünyayı yüzüstü bırakmayın, harika bir anlaşma yapabilirsiniz ifadelerini kullandı. Bu mektup dokuz Ekim iki bin on dokuz tarihini taşıyordu. İşte biz de hani muhalefetin söylemiş olduğu mesele Servetle ilgili mesele de bunun üzerine çıktı zaten. Bilemem onun sonucu ne olur ne olmaz. Yine biliyorsunuz mahkemelik oldular. Hiçbir şey diyecek halim yok. Şimdi bu mektuba iktidar dedi ki biz çok sert bir cevap verdik. Nasıl çok sert bir cevap verdik? Barış Pınarı Harekatı'nı başlattık dediler. Aynı gün saat işte dört civarıydı ya da on altı civarıydı. Şimdi bu doğru. Son derece doğru, evet, aynen öyle başladı. Ama bu dönemde Türkiye'deki beklenti neydi? İşte P K K, P Y D, Y P G unsurlarının tamamen sindirilmesiydi. A B D ise ne yaptı? Suriye'nin kuzeyinde Y P G, P Y D Kürdistan'ı kurdurdu. Kurdurdu. E daha sonraki süreçte de yine A B D'nin Suriye'de Türkiye'nin aleyhine olarak neler yaptığını bu programlarda çok anlattık. Televizyon konuşmalarında da anlatmaktayım. Şimdi dolayısıyla bu Trump'ın göndermiş olduğu bu mektup, son göndermiş olduğu mektup, ben bana göre ne anlam ifade ediyor diyorsanız çok açık, çok net ifade edeyim efendim. Çok net ifade edeyim. Bu mektup Erdoğan'ı övücü, Erdoğan'ın lehine, Erdoğan'ı göklere çıkaran bir mektup. Konuşma değil, özür diliyorum. Fox T V'deki konuşma, tekrar düzeltiyorum, mektup değil konuşma. Efendim, önceki mektuplarla birleştirecek olduğumuzda zaten bunun nedenli anlamsız olduğunu değerlendiririz. Öteki liderler diye kastettikleri eğer Avrupa'dakiler değil, bir daha söylüyorum, Putin gibi, Xi Jinping gibi, Kuzey Kore lideri Kim gibi bunları kastediyorsa düşünebiliyor musunuz siz? Tayyip Bey'i kimlerle mukayese ediyor? Şu anda dünyada diktatör olarak antidemokratik devletlerin, yani demokrasinin olmadığı devletlerin liderleriyle bir tutarak ifade ediyor. Umarım ki onlarla bir tutarak onları kastetmemiş, Avrupa'dakilerini kastetmiştir diye düşünüyorum ve böyle olmasını da diliyorum. Şimdi Türkiye ile A B D ilişkilerine baktığımız zaman bakınız, Türkiye niçin siyasal iktidar, bu andaki A K P iktidarı ki biliyorsunuz on dokuzuncu senesi işte başladı. Efendim şimdi A K P'nin on dokuzuncu senesi, dolayısıyla iktidarın da on dokuzuncu senesine gidiyor işte Kasım'dan sonraki süreçte. Efendim neden ne sıra gelince söyleyeyim size. Neden iç politikada bu kadar şahin kesilirken, niçin böyle bir kaplan kesilip pençeler atarken muhalefete sert, çoğu zaman da haksız yere, ama dış politikaya sıra gelince neden bu kadar çok yumuşak cevaplar veriyor sorusunun yanıtını anımsayalım. Hangi tarihi anımsayacağız? on bir Türk askerinin başına çuval geçirilmesini, bunu anımsamalıyız biz. Biliyorsunuz A B D'de, Irak'ta A B D tarafından on bir Türk askeri gözaltına alınıp başlarına çuval geçirilmişti. O zaman Deniz Baykal demişti ki e, Tayyip Bey'e ya da daha doğrusu siyasal iktidara, efendim bunlara bir nota verdiniz mi? Tayyip Bey'in cevabı ne olmuştu? Ne notası veriyorsun? Müzik notası mı diye cevap vermişti.
Şimdi ne söyleyeceksiniz? Yine Tayyip Bey o zaman yanlış hesap Bağdat'tan döndü diye de bir cevap sunmuş idi Türk toplumuna. Şimdi dolayısıyla ondan sonraki süreçlerde de yine A B D'ye karşı verilen bu yanıtlara baktığımızda hep yumuşak yanıtlar görüyoruz. Sonuç olarak, sonuç olarak Trump'a işte o mektuptan sonraki süreçte bir cevap verildi mi? Hayır, verilmedi. Verilmedi. E ne yapıyor şimdi Trump? Bir de şunu düşünseniz, hani Osaka'daki tavrını düşünün. Orada ne demişti? Karşısına Türk heyeti oturuyor idi. Onları göstererek Hollywood yıldızları gibi diye bir ifade kullanmıştı. Bundan daha büyük pot kırılır mı? Bu ne demek? Ama bütün bunların hiçbirisinin arkadaşlar, hiçbirisinin cevabı verilmedi. Verilmedi. Niye? Çünkü Türkiye ara bozulmasın diye uğraşıyor. Öteki satranç oyuncusu ifadesine gelince ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bakın on sekiz yıldır ben çok sıkı izlediğimi düşünüyorum siyasal iktidar, iktidarı. Mecburen çok sıkı izliyorum. Çünkü ben aynı zamanda siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler dersler hocasıyım biliyorsunuz. Hani bırakın strateji hocalığı, strateji dersleri hocalığını kenara bırakın. Tayyip Bey bir satranç oyuncusu değil. Çünkü Tayyip Bey öyle bir öyle bir sabrı yok. Tayyip Bey bir stratejiyle hiçbir zaman uğraşmıyor. Bunu hep söyledim, söylüyorum. Bakın hep onun o taktik ustası, taktiklerle uğraşır. Yani satranççı değil, bizim geleneksel yapımıza baktığınız zaman efendim hani bir dama oyuncusu diyebiliriz. O çok başka bir iş. Ama işte bunu böyle ifade ederek de sözüm ona önce yücelttiğini düşünüyor Trump. Ondan sonra arkasından da işte demin sizlerle paylaştım. Söyleyeceklerini söylüyor. Bir daha hatırlatayım. Geçen yaz Osaka'da G yirmi zirvesinde söylediklerini de hatırlayınız. Bakın şimdi Tayyip Bey açısından ne oldu? Verilmeyen sert karşılıkların sonucu olarak bakın S dört yüzler konusunda geri adım atıldı mı? Atıldı. Efendim F otuz beşler konusunda ne oluyor, ne bitiyor? Geri adımlar atılıyor mu? Geri adımlar atılıyor. Başka da o kadar çok şey söyleyebilirim ki işte koruma polislerinin Amerika'ya sokulmaması meselesi gibi. Alt alta toparlayınız. Sonuç olarak efendim karşıdaki emperyalist güce Biden olsun, Trump olsun, efendim haddi nasıl bildirilir diye soruyorsanız ben size söyleyeyim. Haddinin bildirilmesi A B D, Pentagon'dan ve NATO'dan Türkiye'nin bürokrasisi, siyaseti, iç siyaseti, siyasi partileri, ekonomisi, silahlı kuvvetleri, akademiyası, medyası üzerinden ancak el çektirilerek bunu başarabilirsiniz. Yoksa bunun dışında bunu, bunu başaramazsınız. Bunu başaramazsınız. Niye söyleyeyim ben size? Bak Türkiye'deki siyasal partilere bakın. Ya genel başkanları ya bunların genel başkan yardımcıları, genel sekreterleri her neyse Ne olur? İçişleri Bakanlığı'na hani kabul veriyorlar dilekçelerini, partilerini kuruyorlar. Seçimin öncesi olur, seçim süreci olur, ona bir şey diyemem. Sonra herkes koşa koşa A B D'ye gidiyor, oradaki kuruluşlarda gidiyor, konuşmalar yapıyor falan. Bunları da hiç unutmayalım. Bunlar üzerinde nasılsa çok çok konuşacağız. Çok konuşacağız. Emperyalizme karşı savaş nasıl verilir sorusunun bir tane yanıtı var. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vermiş olduğu mücadeleye bakın, açın söylevi. O söylevi okuyun. Orada nasıl bir strateji uygulandığını görürsünüz. Son olarak da şunu söyleyeyim, biliyorsunuz yarın yani Cuma günü Tayyip Bey'in ülkenin Cumhur Reisi olarak halkıma bir müjdem var dedi. Ee, çok tartışılıyor bu müjde. İşte deniyor ki doğalgaz bulundu. Deniyor ki yeni bir petrol yatağı bulundu. Onları bilmem ama bana göre Tayyip Bey'in bu bize verebileceği en büyük müjde nedir diyorsanız söyleyeyim efendim. Bana göre Tayyip Bey'in bize verebileceği en büyük müjde şudur. Ben de artık altmış beş yaşını geçtim. Torunlarım var. Biliyorsunuz Tayyip Bey çocukları çok sever. Torunlarım var. Artık torunlarımla oynamak istiyorum. Çok da yoruldum. Yakamdan düşün artık. Yıllardır ben Türk siyasetindeyim. Başka birisini bulun. Ve Tayyip Bey'in bana göre, bakın Türk siyaseti, çok samimi söylüyorum şu cümlelerimi, şimdi sizle paylaşacağım cümleleri. Tayyip Bey'in Türk siyasetine verebileceği en büyük müjde nedir biliyor musunuz? Ben artık A K P Genel Başkanlığından da çekiliyorum. Kızım Sümeyye Hanım'ı A K P'nin Genel Başkanlığına aday gösteriyorum. Bakın bu Türkiye'de öyle bir büyük devrime yol açar ki Sümeyye Hanım hem kadın hakları konusunda çok çaba harcıyor. En son İstanbul Sözleşmesi'ne nasıl sahip çıktı hepimiz gördük. Benim açım zaten ben televizyon ekranlarından çağrımı yapmıştım. Lütfen siz sahip çıkın diye. E, Sümeyye Hanım yabancı dili de mükemmel. İyi de bir eğitim öğretim gördü. Aile yaşamı bugüne kadar gördük. Son derece mazbut bir aile yaşamı var. Ve A K P'ye bir kadın genel başkan olarak o makama oturursa, tekrar tekrar altını çiziyorum, Cumhuriyet kadınları açısından çok ama çok büyük bir kazanım olacaktır. Ve, ve muhafazakar sağ dünyadaki erkek egemenliğine karşı öyle sanıyorum ki Sümeyye Hanım laikliği tartışılır olmaktan çıkaracaktır ve Türkiye'de, yalnızca Türkiye'de değil, Türkiye'deki çok geçerli söyleyeceğim cümle. Dünya tarihine bakın, uygarlık tarihine bakın, siyaset tarihine bakın, demokrasi kadınlarla kuruluyor. O nedenle Tayyip Bey'in yarın vereceği en büyük müjdenin bir de altını çizerek söylüyorum. A K P'nin genel başkanlığından çekiliyorum. Sümeyye Hanım Efendi'yi genel başkanlığa aday gösteriyorum diyecek olmasıdır bana göre.